Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in emma ba'd. Bizleri yaratıp ve yaşatan, sayısız nimetler lütfeden Rabbimize sonsuz hamd ve biricik önderimiz, kılavuzumuz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sınırsız salat ve selam olsun. Muhterem izleyicilerim, gününüz feyizli ve bereketli olsun. Rızkınız bol olsun. İnandığımız İslam, göklerin ve yerin ve bu ikisi içerisinde bulunan her şeyin yegane sahibinin Allah olduğunu bizlere bildiriyor. Yani mülk Allah'a aittir. Elimizdeki malımız, servetimizin biz sahibi değil, sadece emanetçisiyiz, mutasarrıfıyız. Dünyaya imtihan için gönderilen insan Allah'a iman etmekle ve emanet bulunan elindeki serveti, o servetin gerçek sahibi olan Cenab-ı Rabbil Alemin'in istediği istikamette harcamakla mükellefiz. Evet, Cenab-ı Allah sahip olduğunuz maldan yoksullara zekat verin diye bizlere ferman buyuruyor. Bugün işte sohbetimizde zekat konusunu ele alacağız. Tabi zekat konusunun hepsini bu sohbete sığdırmak mümkün değil. Zekatın bir önemi ve fazilet boyutu varken bir de fıkhi boyutu var. Biz bugün zekatın öneminden ve faziletlerinden bahsedeceğiz inşallah. Kardeşlerim, zekat sözlükte artmak, temizlenme, üreme, çoğalma gibi manalara gelir. Din dilinde ise belirli bir maldan, belirli bir miktarda, belirli bir zaman sonra belirli kişilere Allah rızası için ve zekat niyetiyle vermek demektir. Zekatın farziyeti kitap, sünnet ve icma ile sabittir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette namazla birlikte zikredilmiş ve Cenab-ı Allah zekat vermemizi bize ferman buyurmuştur.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de meşhur İslam'ın beş şartını saydığı hadisinde zekatı zikretmiştir. Buniyel İslamu ala hamsin diye devam eden hadisi şerifte. Kardeşlerim, İslam dininin imandan sonra en önemli iki şartı, biri bedeni ibadet olan namaz, bir diğeri ise mali bir ibadet olan zekattır. Biliyorsunuz ibadetler <clears throat> Allah'a bir şükürdür. Her şükür de kendi cinsinden olur. Allah bize sağlık, sıhhat vermiş, akıl, izan vermiş. Biz bedenimize şükretmek için Allah'a kulluk ederiz. Namaz kılarız, oruç tutarız. Ve bir de bunun yanında emanet olarak bize birçok servet, nimet vermiş. Bunu da bizzat servetin kendisinden çıkarıp Allah'ın istediği yerlere vererek malımıza şükrederiz. Yani şükür fiili ve kavli olmak üzere ikiye ayrılır. Fiili şükür bizzat sahip olduğumuz maldan vererek, kavli şükür de Ya Rabbi sana şükürler olsun diye bunu ifade etmek suretiyle olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bedeni ve mali ibadet olan zekat ve namazla alakalı şöyle buyurmuştur. Es-salatu imadu'd-din ve zekatu kantaratul İslam. Namaz dinin direği, zekat ise köprüsüdür İslam'ın. Evet doğru. Nasıl köprüsüz köprü altındaki direklerin bir işe yaramadığını biliyor isek, altında direk olmayan bir köprünün de uzun süre ayakta durması mümkün değildir. Bunu biz sırat köprüsü olarak kabul edersek, namazımızı kılıp zekatımızı vereceğiz ki o köprüden geçip cennete vasıl olalım inşallah. Kardeşlerim, yaşam bulduğumuz bu dünyada herkes aynı maddi imkana sahip değildir. Cenab-ı Allah kimimizi zengin, kimimizi fakir kılmıştır. Sohbetin başında da söylediğim gibi gerekçe ise, hikmet ise imtihandır. Ama hiç kimsenin eline mülk baki değildir. Dünün fakiri bugünün zengini olabileceği gibi bugünün zengini yarının da fakiri olabilir. Çünkü mülk Allah'a aittir.
Nitekim ayet-i celilede Kulillahümme malikel mulk. De ki ey mülkün gerçek sahibi olan Allah'ım. Tu'til mulke men teşâ. Dilediğine mülkü verirsin. Ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ. Dilediğinden de söküp alırsın. Ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ. Dilediğini izzetli kılarsın. Dilediğini de zelil, hor ve hakir kılarsın. Evet kardeşlerim. Hikmet imtihan. Şimdi ben zenginlerimize buradan sesleniyorum. Bakın fırsat elinizdeyken, zenginliğiniz, mülkünüz elinizden gitmeden o malınızın, servetinizin zekatını verin. Allah yolunda infakta bulunun. Yoksa bunun sonu pişmanlıktır kardeşlerim. Zekatın faziletlerinden bahsedelim biraz da. Kardeşlerim, zekat az önce de söylediğim gibi Allah'ın vermiş olduğu nimetlere bir fiili şükürdür. وَاِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ buyuruyor. Rabbiniz şöyle ultimatom veriyor, şöyle bildiriyor. Eğer verdiğim nimetlere şükrederseniz ben de artırırım nimetleri. Ama yok, nankörlük ederseniz bilin ki benim azabım çok çetindir, çok şiddetlidir. Kardeşlerim, zekat kulun ahlakını güzelleştirir. Zekat karşılıksız vermektir. Karşılıksız Allah verir. Zekat veren bir kul, bir mümin Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış olur. Zekat vermek gönlümüze huzur verir. Hani Rabbimiz buyuruyor ya, "Huz min emvalihim sadakaten", onların mallarından Habibim zekatı al, tutahhiruhum, bununla onları temizlersin, ve tuzekkihim, arındırırsın biha zekatla, ve salli aleyhim, ve onlara dua et. Çünkü inne salateke sekenun lehum, senin duan onlara huzur verir. Rabbim ona layık ümmet olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Kardeşlerim, zekat vermek cimrilik hastalığının en önemli panzehiridir. En önemli panzehiridir. Zekat malı kul hakkından arındırır. Bakınız Rabbimiz ve fî envâlihim hakkun lissâili vel mahrum. Kimse ben çalıştım, ben alın teri döktüm, ben kazandım demesin.
Çalışmak bir sebeptir ama mülkü veren Allah'tır. Allah ilmi çalışana ama zenginliği kendi istediğine verir. Nice çalışan kardeşlerimiz var ki zengin olamıyorlar. Demek ki Allah murad edecek. Evet, bizim Allah'ın bize verdiği servette diyor ki fakirin hakkı var. Onların mallarında isteyen veya iffetinden dolayı istemeyenin hakkı var. Dolayısıyla bu kul hakkını biz zekat yoluyla malımızın üzerinden bertaraf ediyoruz. Zekat toplumun iki kesimi olan zenginle fakiri birbirine yakınlaştırır. Onların gönüllerini birbirine kaynaştırır ve aralarında sevgi ve ülfet peyda eder. Zekat fakirin aç kalma korkusunu yok eder ve insanların İslam'a ısınmasını sağlar kardeşlerim. Kardeşlerim, zekatın bir diğer hikmeti ise insanın en büyük zaafı olan mal sevgisini azaltır. Bu dünya ahiretin tarlasıdır. Bu dünyada biz sadece ahireti kazanmak için yaşarız. Amacımız budur. Dünya sadece ahireti kazanmak için bir araçtır. Amaç değildir. O yüzden malı serveti amaç görmeyelim. Sadece cennet için, Allah'ın rızası için bir araç görelim. وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. O kaş göz hareket edip birbirleriyle alay edenlere. اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالَ وَعَدَّدَ. Malı biriktirip biriktirip onları sayanlara veil olsun, yazıklar olsun buyuruyor Cenab-ı Allah. يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَ. O zanneder ki malı onu ölümsüz kılacak. Hayır, hayır. Evet, mallar ve bu hayat fanidir, geçicidir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette cimrilik edip mal sevgisiyle içini dolduran, kalbini dolduranları Cenab-ı Allah yermiş, kınamıştır. Kardeşlerim, zekatını verenler hakkında Kur'an-ı Kerim'de birçok müjde olduğu gibi vermeyenler hakkında da birçok ikaz ve uyarı vardır. Bakın bir ayeti celile sizlere arz edeceğim, sunacağım. Dikkatle dinleyip müstefad olalım inşallah. Estaizu billah. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. Verip de cimrilikten sakınanlara gelince وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى, ve şuna inanan, şunu tasdik eden, ben zekatımı verirsem Cenab-ı Allah bana daha güzelini verecek diye inanıp verip de cimrilikten, mal sevgisinden, mal hırsından, tamahından sakınanlara gelince فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى, biz ona kolay da kolaylaştıracağız. Cennete girmek kolay kardeşlerim, cehenneme gitmek zor. İşte biz ona kolayı kolaylaştıracağız. Hem dünyada hem ahirette. Ne muradı varsa ona ulaşmayı kolaylaştıracağız buyuruyor. Evet, ve emmâ men bahile vestagna, ama cimrilik edip de kendini müstahni görüp hiçbir şeye ihtiyacı olmamış gibi, Karun gibi görene gelince ve kezzebe bil husna, ve güzeli yalanlayana. Hoca diyor ama yalan söylüyor ya, verdim mi yerine daha güzeli gelir mi, verdim mi mal eksilir deyip böyle inanan, böyle düşünenlere gelince fesenüyessiruhu lil usra, biz ona zoru kolaylaştıracağız. Evet, bazen insanın bir işi olur, çok kolaydır ama bir türlü o kolayı halledemez. İşte o zaman diyor kolay olanı, cennete gitmek kolaydır ama ona zorlaştırırız. Nimet sahibi olmak kolaydır ama biz ona zorlaştırırız. Rabbim bizleri muhafaza eylesin inşallah. Evet kardeşlerim, bu dünyada zekat verip infak etmeyenlerin ahiretteki pişmanlıklarını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlatıyor. Resulullah buyuruyor ki, ölüp de pişman olmayan kimse yoktur. Ashab, Ya Rabbi onun pişmanlığı ne ola ki? Efendimiz buyuruyor ki, iyi, o, iyi yolda olan bir kişi, bir mümin, yaptığı iyilikleri artırmadığı, daha fazla yapmadığı için öldükten sonra pişman olur. Nedamet duyar. Kötü yolda olan da nefsini kötülükten çekip almadığına pişman olur. Evet, vakit geçip pişman olmadan kardeşlerim Allah'ın ipine sımsıkı sarılalım. Bakın, zekat vermeyenler, zekattan kaçmaya çalışanlar, zekatı kendi içinde, kendi evi içinde, ailesi içinde vermek isteyenler var ya, onlar hakkında Cenab-ı Allah çok şiddetli uyarıyor ahiretteki e, azaplarıyla alakalı. Bakın, وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ, altını ve gümüşü biriktirip biriktirip de وَلَا يُنْفِقُونَهَا, ondan Allah yolunda infak edip harcamayanlar, zekatı vermeyenler var ya, fi sebilillahi, Allah yolunda. Febeşşirhum bi'azabin elim, İşte onları can yakıcı bir azapla müjdele.
Öyle bir müjde olabilir mi? يَوْمَ يُحْمَا عَلَيْهَا ف۪ي نَارِ cehennem. İşte o biriktirdiği şeyler var ya, cehennem ateşinde kıyamet günü kızdırılacak. فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ. İşte o kızdırıldığı, dünyada sahip olduğu altın ve gümüşlerle, mal ve mülkle onların alınları, sırtları ve yanları dağlanacak da. Hâzâ mâ kanastum li'enfusikum. Alın işte bu dünyada kendiniz için biriktirip biriktirip de Allah yolunda infak etmediğiniz servetiniz. Fezûkû mâ kuntum teknizûn. Hazinelerinizin, hazinelerinizin azabını tadın. Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Rabbim bizlere az verip kimseye muhtaç etmesin, çok verip azdırmasın. Verdiği malı hakkıyla kendi yolunda infak edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.